Ölüme yakın deneyimler, yani tıbbi olarak kalbi durup sonrasında tekrar hayata dönen insanların geçirdiği tecrübeler. Ölümden sonraki hayatın nasıl olacağına yönelik merak, anlatılan bu deneyimlerin ilgi çekmesine sebep olmuştur. Bu tecrübelerden biri Süleyman Molaz'a ait. Molaz, 2007 yılının Mayıs ayında karşıdan karşıya geçerken bir taksinin kendisine çarpması sonucu ağır yaralandı. Molaz ölümden döndükten sonra o anları şu şekilde ifade etti. Bir ışık hüzmesinin içinden geçtim. İnsanların benim başıma geldiğini hatırlıyorum. Onlar geldiğinde hem ışık hem de çınlama arttı. Ama sonra o ışık yavaş yavaş etkisini kaybetti, yok oldu. Gözümü tekrardan açtığımda hastanedeydim. 2005'te bıçaklı saldırıya uğrayan Halil Karaca da benzer bir deneyim yaşadığını söyledi. 4 kez kalbi duran ve yaşama tutunan Karaca, komada kaldığı süreyi şu şekilde anlattı. Gittiğim yer kar yağmış çöle benziyordu. Mutlak bir beyazlık ve temizlik hakimdi. Işıklar çok yoğundu ve beni çekiyordu. Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk de kanser tedavisinin ardından katıldığı bir televizyon programında benzer bir deneyim paylaştı.
Sınıra gittim, bir tül. Bir tül. Arka tarafı öbür alem, bu tarafı bu alem. Bu kadar basit. Tamam dedim, geldim. Lebbeyk, buyurun. Ha dendi ki, tamam, hoş geldin ama tülün bu tarafına, sınırın bu tarafına geçmeyeceksin. Ne yapacağız? Eski yerinde dön ve devam et. Biz de döndük ve devam ediyoruz. Bu kadar basit.